Arkadaşlar merhaba. Bugün T P-Link'in T L W A sekiz yüz elli R E modeline kurulum yapacağız. Cihazın birkaç tane fotoğrafını ben bilgisayarıma yükledim size göstermek için. Bu cihazın önden görünüşü. Ee, şurada işte mavi çemberin olduğu kısımda bir takım ışıklar var. Şu an cihaz, e, takılı olmadığı için ışıkları göremiyoruz. Cihazın alttan ve arkadan görünüşü arkadaşlar. Direkt prize takılabilen bir model. Ee, prize takıyorsunuz, kurulumu yapıyorsunuz ve ondan sonra da kullanmaya başlıyorsunuz. Ben prize bu şekilde bağladım. Ee, şurada power ışığı, bilgisayarımı da Ethernet kablosuyla bağladım arkadaşlar. Bir de wireless ışığı. Bu üç, üç ışık yandıktan sonra, e, kuruluma geçebiliriz. Şu anda benim cihazım bağlı. Power ışığı direkt yanıyor. Ethernet ve wireless ışıkları yanıp yanıp sönüyor zaten. Bunu biliyorsunuzdur. Cihazın I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır nokta iki yüz elli dört. Cihazın arayüzüne girdiğimizde bizi böyle bir sihirbaz karşılıyor. Ee, cihazın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Cihazı kurduktan sonra bu I P adresinden giriş yapamıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle bir adresi var. T P-Link repeater nokta net. Bu şekilde yazdığımızda cihazın arayüzüne giriş yapıyor. Ee, artık kurulum yaptıktan sonra T P link repeater nokta net yazarak cihaza girebilirsiniz. Şimdi sihirbaza devam edip kurulumu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Önce next diyorum. Bizi bir, e, ülke seçebileceğimiz bir kısım karşılıyor. Buradan Türk-, Türkiye olmadığı için ben Türkiye'yi seçemiyorum. E, ben fi-, firmware'ını güncelledim. Eğer ki sizde eski bir firmware varsa siz, e, Türkiye'yi seçerek devam edebilirsiniz. Ben Others'ı seçiyorum. Next diyorum. <clears throat> E, cihaz algıladığı ortamdaki, e, wireless cihazlarını tarıyor şu anda. Tarama işlemi bittikten sonra bizim modemimize bağlantı kurup, e, cihazımızın kurulumunu tamamlayacağız arkadaşlar. Cihazı kurulum yaptıktan sonra hem kablolu hem kablosuz olarak kullanabiliyoruz. İsterseniz, e, kabloyu sökmeden de bağlantıyı kullanmaya devam edebilirim. Benim modemim üç nokta com yazan, üç nokta com yazan cihaz. Ben tıklıyorum. E, Next'i işaretliyorum. Ve bizi şöyle bir, e, alan karşılıyor. Burada şimdi, e, normalde modemimizin ismiyle, e, kurduğumuz, e, range extender'ımızın isminin aynı olmasını sağlayabiliriz. Ama ben böyle olmasını istemiyorum. İkisi de aynı isimde oluyor. E, hangisinde daha iyi bağlantı sağlayabiliyorsa, hangisi daha iyi sinyal kalitesi veriyorsa ona bağlanıyor wireless cihazlar. Ben bir karışıklık olmasın diye şurada Customize tuşunu işaretliyorum. Ve buraya otomatik bir isim veriyor. üç nokta com alt tire E X T diye. Bunu ben bu şekilde bırakıyorum.
Şuraya modemin, e, ana modemin, bağlanacağım modemin şifresini giriyorum. Şifreye girdim arkadaşlar. Bunu da burada zaten açık olarak yazmışlar. Çok e, iyi olmamış bence. Keşke bunu gizleselermiş. Next diyoruz. Burada bizim yaptığımız ayarları bize bir özetini gösteriyor. Finish diyoruz. Finish dedikten sonra cihazımız ayarları kaydediyor ve yeniden başlıyor arkadaşlar. İşte bu iki dakika kadar sürebilecekmiş. Kurulum tamamlandıktan sonra cihazın üzerinde altı tane daha ışık yanıyor. Bir tanesi e, Range Extender denilen bir ışık. Bağlantının kurulduğunu gösteriyor. Diğer beş tane ışık da e, Wi-Fi'nin çekim gücüyle alakalı. Her ışık yüzde yirmiye tekabül ediyor arkadaşlar. Yani beş tane ışığınız yanıyorsa yüzde yüz bağlantı kurmuş oluyorsunuz. Ben bu ışıkların e, yandığı şekilde fotoğrafı da çektim. Size de göstereceğim şimdi. Kurulum tamamlansın. Şurada arkadaşlar. Nerede? Şurada. Bakın. Şu e, zaten sinyal işareti şurada bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar yüzde yüz çektiği ile alakalı. Şu Range Extended R E yazan Wireless, Power ve Ethernet ışığı. E, şu beş ışık yanıyorsa e, wireless'ınız çok iyi çekiyor demektir. Ama işte üçlere ya da iki ile üç arasında gidip geliyorsa e, problem yaşayabilirsiniz. Kurulum tamamlandı mı bakıyorum ben. Kurulum tamamlandı. Şu an bakın gördüğünüz gibi kablolu olarak bilgisayarımız bağlı. Ee, burada da işte internetimizin olduğunu, modemle Range Extender arasında bağlantının tamamlandığını gösteriyor. Şu an kurulumu yaptık. Ben kabloyu söküp bir de e, Wi-Fi ile bağlanmayı deneyeceğim. Şu an kabloyu söktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gitti. Şuradan Wi-Fi'mi açıyorum. Bakın buraya üç nokta com alt tire E X T olarak geldi. Ben daha önceden bağlantı kurmuştum. Ee, şu an tekrardan kurulum bağlantıyı kurdu. Şu an girebiliyorum. YouTube'a girebiliyorum. Bakın. Şu an interneti kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da size uygun olan bir yere takarak e, Wi-Fi ağınızı genişletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.